Merhaba arkadaşlar, Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Herkes tarafından sevilen oyuncular Erkan Meriç ve Hazal Subaşı ile beraber kanalımda hoş bulduk. Adını Sen Koy dizisinin Zehra ve Ömer'inden güzel kareleri, aşk dolu paylaşımları bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.